Evet, Esselamu Aleyküm. Neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz? Eroskop Schenk'teyiz. Niçin buradayız? yirmi beş Şubat. Ee, yirmi beş Şubat saat bir buçukta başlayacak olan e, sinema filmimizin, dokümenter filmimizin galası için buradayız. Salon bu. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir salon. Elhamdülillah katılımlar, yazılımlar sürüyor. Hepinizden Allah razı olsun. İlk önce e, bir e, Afrika grubumuzun gösterisi olacak inşallah. Arkasından film gösterimiz olacak. Hepinizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin diyoruz. Sizi durun Ayberk'le tanıştırayım.
Ja, ça va. Smakelijk.
Evet.
Ja, ça va.
Yönetmenimiz Ayberk.
Ayberk merhabalar, Nazlıhan ben.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Aleykümselam. Tanıştırayım Nazlıhan Ayberk, Ayberk
Merhaba.
Merhaba.
Nazlıhan. Ee, Ayberk, görüşlerini ve düşüncelerini alayım. Heyecanlı mısın?
Nee.
<laughs>
Nee.
<laughs>
<laughs>
Burada tek heyecanlı olan benim galiba, ben uykuları dağıtıyorum.
Biz hepimiz rahatız be.
<laughs> Çünkü neden? Kendisi profesyonel çalışıyor.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun. Ee, çok büyük emeği var. Benimle birlikte Afrika'ya geldi. Orada güzel çekimler yaptı. Sizler için derledi, toparladı ve Mama Kova hakkında ne düşünüyorsun? İnsan kendi e, eserini biraz övmekte zorlanır ama sen ne diyorsun?
<laughs> Eee, biraz uzun sürdü eee, şey belgeseli bitirmeye de sonuç güzel oldu galiba.
Elhamdülillah.
İnşallah siz de beğenirsiniz.
Hı hı.
Eee,
Afrika sende neler değiştirdi? Veya ne kattı? Veya ne aldı senden?
<laughs> Çok zor sorular soruyorsun şu an.
ja.
Diyorsun.
Ehm,
Dünya değiştirdi ama.
Yok ya.
aynen.
Değil mi? Ama
Eee,
Ama hangi birinden başlayalım?
bir şeyler değiştirdi.
er is, er is niks wat ik nog niet wist, maar met eigen ogen zien en ervaren is toch anders.
Evet.
Ja.
Değil mi?
Ja.
Evet.
En dit te kunnen plaatsen in je hele leven, dat is nogal iets anders.
Hı hı.
Ja.
Ja.
Aha.
Ve göstermiyoruz, göstermiyoruz.
Wow.
Bugün e, ön çekim için geldik. Bugün bir bakacağız. Bugün burada nasıl e, görülüyor? Onu e, tekrar elden geçireceğiz. Diyorum ya, ben çok heyecanlıyım ya. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyoruz. E, bu güzel günümde beni yalnız bırakmazsanız çok çok sevinirim. Hepinizi yüreğinizden öpüyorum. Çünkü bu sizin eseriniz. Ben sadece bir köprüyüm.
Bugün geldiğimizin birinci günü. Biraz